Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Özgür. Şu anda görmüş olduğunuz gibi GIST fuarındayız. Her sene olduğu gibi yine İstanbul'da güzel bir oyun fuarı bizleri karşıladı. Şu anda Cuma günü 3 gün kadar sürecek. 13, 14, 15 Eylül'de devam edecek. Biz 13 Eylül sabahında geldik. Öncelikle bunu söyleyelim. Çünkü hem işte kalabalık olmasını, çekimimizi rahat yapalım ve bütün standları size önceden göstermek istedik. Yani gelmek isteyenler olduğu için. İsterseniz hemen gelin bir fuarı gezelim. Kim varmış, kim yokmuş hepsine bakalım. Zaten sonrasında detaylı birkaç video daha atacağız. Evet, zaten fuar alanına girdikten sonra hemen bu tarafta Teknosa'nın Intel ve Lenovo işbirliğiyle açmış olduğu standı görüyorsunuz. İçeride laptoplar bulunuyor. Büyük ihtimalle orada işte çeşitli oyunlar deneniyordur ve laptopların işte özellikleri falan bunları kontrol edebiliyorsunuz. Hemen bu tarafa döndüğüm zaman da burada XVega'nın özellikle son günlerde popüler bir koltuk markası olduğunu söyleyebiliriz. Oyuncu koltuğu markası. Burada da XVega bulunuyor. Hemen burada zaten XVega'nın en büyük olaylarından birisi zaten biraz da konsept koltuk üretmesi, oyuncu koltukları. Hemen burada zaten Harry Potter koltuğunu görüyorsunuz. Bu tarafta bakıyorum, burada normal düz oyuncu koltuğu var. Öbür tarafta Joker var. Batman şu anda yapılıyor. O da arka tarafta şu anda. Birazdan onu da gösteririz. Bu tarafta da yine Game of Thrones bulunuyor. Hemen deneyelim. Hızlıca deniyorum. Kamera arkasında Mustafa var şu anda. Mustafa daha uzun süre kullandı ama bunu nereye koyuyorum ya? Dur bakayım. <laughs> Evet, rahat. Gayet güzel. Harry Potter'lı olması da zaten cabası. Devam edelim XVega'nın standında. Şu tarafta zaten görüyorsunuz. Hemen orada Game of Thrones var. Bu tarafta daha düz koltuklar var. Şu tarafta Batman koltuğunu görüyorsunuz. Batman koltuğu biraz daha böyle agresif hatları olan güzel bir koltuk. Yani siyahın ön planda olduğu güzel bir koltuk olduğunu söyleyebiliriz. Gelirseniz eğer buraya XVega'nın koltuklarını en azından rahatlık anlamında deneyebilirsiniz. Evet, şimdi TCL'in önündeyiz. Zaten hemen yanında bulunuyor. TCL sanıyorum ki GIST fuarının en baş sponsorlarından birisi. Buradaki en büyük etkinlik alanı ona ait durumda. Zaten görüyorsunuz LED ışıklar o tarafta. Öbür tarafta zaten detaylı bir video çekeceğiz TCL için. Büyük televizyonları da getirmişler. 115 inçlik televizyonları da getirmişler. Gerçekten hani TCL etkinlik alanına güzel bir hava katmış diyebiliriz. Şöyle şuradan bir arayı gösterelim dilerseniz, sonrasında zaten detaylı videomuz gelecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada bilgisayar duruyor. Hemen yanında yine X-Drive'ın koltuğu var. Mouse, klavye gayet güzel bir şekilde yerleştirilmiş. İnsanlar burada gelip çeşitli oyunları deneyebilir. Yan tarafta PlayStation 5 standları var zaten. Şu anda FIFA oynanıyor orada diye görüyorum. Evet. Onun dışında sağ tarafa doğru baktığımızda da yine dinlenenler, oyun oynayanlar, sohbet edenler, herkes burada dediğim gibi TCL buradaki en güzel alanı yaratmış diyebiliriz. Evet, fuarın bu ikinci kısmına doğru geçtiğimizde de hemen bu tarafta Steel Swarm bulunuyor. Evet, Steel Swarm'un hemen yan tarafına geçtiğimizde Teamfight Tactics League of Legends'ın mobil oyun olarak diye hatırlıyorum, yanlış olmasın ama Wild Rift isimli oyunu bulunuyor. Orada bir stand var. Dediğim gibi şu an sabah saatleri ve ilk gün olduğu için okulların da açıldığını unutmamak lazım. Sabah saatleri olduğu için şu an çok kalabalık değil, daha standlar da yeni yeni kuruluyor. Hemen bu tarafa doğru geldiğimizde önde bir direksiyon kurulumu görüyorum orada. Bu da sanıyorum ki ya güzel bir şey yapılmış. Yanına tekerler de koymuşlar. Güzel duruyor. Gelip denemek isteyenler burada deneyebilir. Hemen yan tarafında da Monster'ı görüyoruz. Monster her zamanki gibi aracıyla birlikte gelmiş buraya. Yine en güzel standlardan birisi Monster'a ait.
Ve Monster'ın geçtiğimiz haftalarda çıkarmış olduğu yeni oyuncu ekipmanları da içeride, bunu yine detaylı bir video çekeceğiz zaten. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle ileriye doğru baktığımızda zaten orada Indie Way alanını görüyorsunuz. Bağımsız geliştiricilerden gelen oyunları görüyorsunuz. Birazdan o tarafa geçeceğiz zaten. Sağ tarafa doğru geldiğimizde de OGAM'in burada standını görüyorsunuz. Yine içeride oyun deneyenler. Sanıyorum biraz da burada oyun geliştirme kısmı da var. Çünkü Kuluçka merkezi diye hatırlıyorum OGAM'i. Yani arka tarafta böyle ufak bir kalabalık da var. Sohbetler ediliyor. Yine güzel bir, zaten hemen burada OGAM Kuluçka programı 26 Eylül son başvuru tarihi de not düşürmüş. Eğer ilgileniyorsanız hemen alt taraftaki siteden ulaşabilirsiniz oraya da. Gelin isterseniz öbür tarafa doğru geçelim. Evet, şimdi Star Wars'tan bir karakter ve elinde silahı olan PUBG karakteri gibi birisi. Tam anlamadım ne olduğunu. Işın kılıcını ters tutuyor, kapışıyor. Bir anda silah olan alır. Haksızlık var. Haksızlık var. Nerede? Allah.
Fuar alanında ödemeleri yapılmayan cosplayler sinirlendiler.
<laughs> Üstümüze gel. <laughs> Bu şekilde.
Ortamda çok büyük bir gerginlik var.
Fuarda kargaşa çıktı. Fuarda kargaşa çıktı. İki evrenler çarpışıyor. Evet, burada da bağımsız oyunlar var. Yerli bağımsız oyunlarımız bulunuyor burada. Hepsi bizim için birer değerdir. Zaten bunlara özel bir video çekeceğiz. Elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışacağız. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve sizin yanınıza gelmediysek özgüreroglu@donanimhaber.com'a mail atarsanız sizinle ben bizzat ilgileneceğim sonrasında. Çünkü yoğun da bir yer yani, öyle kaçırmak da istemeyiz. Birazdan zaten bazılarını deneyeceğiz, sizlere göstereceğiz. Hemen şöyle devam edelim. Orada oturma alanı var. Oturma alanı var. Eğer oturmak isterseniz oturacak alan bol bol var. Alanı öbür tarafa doğru görüyoruz. Şöyle dönelim yavaştan. Mustafa teşekkürler. Burada aile dinlenme alanı ama aile olmazsanız buraya giremiyorsunuz. Bunu lütfen şaka yapıyorum tabii ama yine de siz dikkat edin yani aile olmaya. Düzgün davranın. Bu tarafa geldiğimizde burada inanılmaz bir anime sesi var. Arka tarafta Mustafa bana çok garip bakış atıyor. Özgür çok duyulmuyorsun diye ama yine de şartlarımızı zorluyoruz. Devam ediyorum. Burada Otaku'nun müzesi var. Önünde de Otaku'nun mağazası var herhalde, anlamadım. Yine işte anime severler. Ben hiç anime bilmediğim için olayı da tam anlayamadım ama burada yine bir mağazamız var. Arka tarafta da mağaza var. Anime sevdalıları zaten gelip burada hem böyle özel bir gün her şeyi deneyimleyip arkasını küçük bir alışveriş yapabilir tabii ki. Anime yastıklarımız var. Bu yastıklardan sahip olan varsa lütfen bir yorumlara yazsın, merak ettim kim aldı bunu. Devam ediyoruz, hemen cosplayer'lar her tarafımızda. Evet, arka tarafta da board game alanı bulunuyor. Yani masa oyunları var. İnsanlar burada, bakıyorum. Make-A-Wish bölümü de var bu arada burada. Hemen arka tarafta Kutu Oyun Derneği. Türkiye'de çok küçük bir kitle ama umuyorum ki daha büyüyerek devam ederler bu kitle. Çünkü benim de çok desteklediğim, sevdalısı olduğum bir alan diyebilirim. Hemen yanında Katan'ın bir, nasıl diyeyim, standı gibi bir şey duruyor. Orada yine kutu oyunları da satılıyor. Burada ufak televizyonlar da var. Eğer mesela 20 yaşında 1900'leri özlediyseniz burada eski oyunları da eski tüplü televizyonlarla oynayabiliyorsunuz sanırım, öyle anladım ben.
Arka tarafta bir Amazon kutusu var. Bu arada Amazon Prime üyeliği de 40 lira hemen aşağıda. <laughs> Bakıyoruz, insanlar oyun oynuyor. Burada mesela biz 2 sene önce geldiğimizde Tetris'in dünya şampiyonluğuyla mı yoksa Türkiye şampiyonluğuyla mı hatırlamıyorum. Bir röportajımız vardı. Burada böyle enteresan bir şekilde başarılı isimleri de görebiliyorsunuz. MacCube işte tekrardan burada duruyor. Artık şu tarafa bir tekrardan bakabilirsek burada yine mağazalarımız devam ediyor. Octobuzz var. Reorah var artık nasıl okunuyorsa. The Darkness Unicorn var bir de. Bunların hepsi de burada alışveriş yapabilirsiniz. Yavaştan artık aslında etkinlik alanı bu kadar olduğunu söyleyebiliriz. En azından cuma sabahı için böyleydi. Sonrasında ekstra standlar eklenecek mi açıkçası bilmiyorum ama şu an için geldiğinizde deneyimleyebileceğiniz çok fazla alan, çok fazla özellikle bağımsız taraf, bağımsız oyun tarafı güzel olmuş gayet. O tarafta birçok oyun deneyebilirsiniz. Genel olarak GIST bu şekilde. Bizim GIST videolarımız devam edecek ama öncesinde ise GIST'te neler var diye bir anlatmak istedik. Evet, GIST 2024'te neler var videomuzun sonuna geldik. Etkinliğe katılmayı düşünüyor musunuz veya katıldınız mı çoktan, yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.